Ağlamak istiyorum yokluğunda bu gece. Ağlamak istiyorum. Geçen güzel günlerimize, kurumuş dudaklarım suya hasret misali, ayrılan sevdalılar, kavuşamayanlar için ağlamak istiyorum. Unutulmuşlar, terk edilmişler için, bir daha asla geri dönmeyenler için, dönüp de bulamayanlar için, senin için, aşkımız için, manalı bakışların için, bu gece bardaktan boşanırcasına, ölürcesine ağlamak istiyorum. Yağan yağmurların yerine ağlamak istiyorum. Gözyaşlarımla ırmaklar çağlasın, gözyaşlarımdan okyanuslar kabarsın. Bu gece ağlamak istiyorum. Gökyüzüne baktığımda gözyaşlarımla ıslansın diye bu gece ağlamak istiyorum. Sana özlemlerim bitsin diye, hasretim sönsün diye, sevenler kavuşsun diye bu gece ağlamak istiyorum. Yanımda yoksun diye, ah deli kız, ağlamak istiyorum. Belki sen duyarsın diye. Benim olamayacağına ağlamak istiyorum. Kaderime, hüzünlerime ağlamak istiyorum. Bulutlar misali gözyaşlarım kurusun diye bu gece ağlamak istiyorum. Ayrılıklara, elvedalara ağlamak istiyorum. Kalbim gibi gözlerim de ağlasın istiyorum. Ve ben bu gece senin için ağlıyorum.